İçmesen iyi de gerek yok. Zehir zaten.
Beni Allah kahretsin, beni bu akşam içirdin amına.
Arkadaşım
Aldım birem biremden otuz iki dişimi. Birem birem aldım da otuz iki dişimi. Gel konuşalım biraz şu sevdalık işini. Gel konuşalım biraz da şu sevdalık işini de şu sevdalık işini. Hep beraber. Yuvamı kuracağım, seni unutacağım, senden bana yar olmaz, başka yar bulacağım. Olmaz senden bana yar da.
Başka yer bulacağım, başka yer bulacağım. Bunu yapacağım ben şimdi bak.
Anladım.
Kısma.
Ha şimdi başla.
Kısma.
Oyun bozarlık yapıyor bak.
Bunu yapacağım şimdi.
Eminem yaktın beni vay, ucuza sattın beni, ucuza sattın beni vay. Dünya elimli dünya, dünya elimli dünya, kime bıraktın beni, kime bıraktın beni oy. Dur bakalım bir zaman.
Yarasın. Arkadaşlar yarasın. Afiyet olsun.
Yarasın kardeşime.
Oo Ali Paşa hoş geldin.
Ben
Kardeşime dolanayım. Kardeşime dolanayım ben. Benim kardeşime dolanayım.
iyi bak. <laughs> Benim yarın işim gücüm var.
Beşin düzüsünde vay, vardır ambarlı köyü, vardır ambarlı köyü.
Çekmiyor ama. Bu çekmiyor. Dolmuş çekmiyor. Dolmuş kalmış orada. Ha. Etme lan. Bana zahmet etme. Ne olur. Allah'ın kurbanı olayım.
Ufacıksın Eminem, ufacıksın sevdiğim, büyü bakalım büyü, büyü bakalım büyü.
Karıştırdık bu akşam.
Vuruldukça çoğalıyor bu.
O mermileri kim düşürdü ya? Mermi düşmesine benzedi o.
Şimdi böyle yapıyor.
Nasıl anladım?
Giderken adam dedi ki, patron sensin dedi, bak dolduruyor. Tabii. <laughs>
Ayşem sırlarını oy, başkasıyla karışık, başkasıyla karışık
Yok yok.
Kusura bakma, abuna söndüreyim. Bize küllük yok.
oy. Onlar durmuyor sensiz, onlar durmuyor sensiz. Onlar sana alışık, onlar sana alışık.
Abına.
Kız alacağım seni de birazcık daha büyük.
Var ol.
Seninle ikimize de büyü yaptılar büyü.
Hoca burada.
Kız o seni bakamaz, bakıp da doyuramaz.
Hoca burada. Kur'an çözüyor.
Muhammed gibi sana da sarılıp da ağlama. O yandım aman aman, vay yandım aman aman. Dertlerim depreşiyor da köye geldiğim zaman, köye geldiğim zaman oy oy oy.
Var ol Kurtuluş, var ol kardeşim benim. Ben olacağım şimdi. Hop şey gitti lan. Mustafa gitti mi Mustafa?
Sen de bırakıp gittin, kime ne diyeceğim? Sen de bırakıp gittin, kime ne diyeceğim? Ölüp bitene kadar peşine geleceğim. Ölüp bitene kadar peşine geleceğim. Sevdim seni delice, düşünmedim iyice. Acılar içindeyim de çekiyorum işkence, çekiyorum. Ulan!
Senin Allah'a avladın.
Köylü bana zıtmış da içki içiyor diye.
Ha, bak.
İ parasıyla mı içtim de o ne demekmiş öyle. Sen aklıma gelince de karşıya geçiyorum. Kimseden borç almadım, paramla içiyorum.
Paramla içiyorum.
Kimseden borç almadım, paramla içiyorum.
Ne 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 ne? Devam et işte, hızlandır, hızlandır.
Deli, dur. Dinle.
Ha.
Deli.
Ha.
Almasa dertli masa, boyu bizi yasa. Alacağım sevdamı, çıkarsa anayasa.
Soğudu, soğudu, soğudu.
Razı oluyor musun gece kondularıma?
Soğudu.
Görmek istemiyorum, girme rüyalarıma.
Yarasın.
Senden ayrı gezeli, deli geziyorsun deli. Senden ayrı gezeli, deli geziyorsun deli. Bak bizi ağladı da var olsun gelişti bir. Bak bizi ağladı var olsun gelişti bir.
Sen onu kaybedeceksin de
Çok boğuldular mı? Orada
nerede düşürdüğümü bilemeyeceksin.
Rakı içiyorum rakı,
Hediye ederim ne olur ya.
Kaybedeceksin.
kemençedir katı. Muhammed onu almaz, Muhammed onu almaz da oldu eller artı da, oldu eller artı. Yıllar oldu dönmedin, Yarim doğduğun köye bir umutla bekledim.
Ya.
Seni gelecek diye. Caminin kapısında bak hocaya hocaya aldılar bak sevdamı, verdiler Almancıya. Almanya yıkılasın, sevdamın evi kalsın. O da bana neler etti de onu da anlasın. Hep beraber ulan!
Hey! Ne oldu? Sıçtım ağzına. Otur aşağı.
Yok yok daha hiç kimse bu, bu, bu mekanlarda hiç kimse oturmayacağım daha.
Örümcek tevekleri
Öyle öyle bir ortam yok. Öyle bir şey yok.
sarmış, odanı sarmış.
Öyle bir hayat yok.
Aldım haberlerini.
Tabii.
Kitapsız bu.
Üç sene evli kalmış.
Doğru. Tabii.
Güz gelince bu dallar, kız bak fındık dalını. Tabii ki gülemezsin, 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 gülemezsin. Aldın benim ahımı, aldın benim ulan.
Hey, hey!
Baba bana bir şey koy bakalım oradan içelim hacı.
Kurtuluş sıçtın ağzımıza, devam et.
Daha yeni başlıyoruz.
Şinger. Şinger misin sen?
Anladın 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 ya.
Hüseyin nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor?
Benim yandığım kadar, benim yandığım kadar da sevdam bana yandın mı?
Ne diyeyim?
Soruyorum sana Ali,
Yarasın.
ilk sevdanı aldın mı?
Aldım.
Soruyorum sana Ali, ilk sevdanı aldın mı? Saatimi yaptırdım Toya ustalarına, doktor reçete yazmaz da rakı hastalarına, rakı hastalarına sevda.
Hastalarına, sevda hastalarına.
Bunlar dostlarımı.
Sevdasız yaşamaya da işsiz de alıştım, işsiz de alıştım. Güzel dostlarla bile bak burada buluştum. Yar toplasın fındığı, sersin armana sersin. Sana söylüyorum hani de Allah seni bilesin, Allah seni bilesin.
Aha.
Az sessizlik oldu, bir rahatlık oldu burada ya.
Yok ya. Lütfen dokunmayın.
Kaybana kemençeye birkaç tane diyelim. Ey gidin Ali Paşa'da çalalım söyleyelim, çalalım söyleyelim oyo. İki yerinde düğün var, yüreğimde cenaze. Attın kalbimi yere,
Attın kalbimi yere, çiğnedin
çiğnedin eze eze.
Bu arada işte
İnan hatırlamıyorum
Hı.
kız seni nasıl sevdim. Yıllarca sen anlattın, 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 anlattın. Benim yok muydu derdim, benim yok muydu derdim o ya.
Ez bize ez.
Mağda bu sene çıktım baktım da sisa başlarına kuzum.
Kız sor hatırlamadım mı gözümün yaşlarına kuzum. Balta bu kurtuluş kurban olsun yürüdün yollara. Neredesin seni hoy beni hoy. Sevdam oy dağlar
Ay! Ay!
oy. Oy sevdam oy.
Hani da böyle dediysin yani.
Bir tur daha at diyor, ben anlıyorum ha. Bir tur daha at, girecek şimdi ha.
Rakı koy bardağıma, değdirme dudağıma. Ben canımı vermem mi? Yerden bitmez sevdama. Ey gidi gönlü olan,
Ha bak ne bileyim.
yalan bu işler yalan. Ne işi var yaylada köyde sevdası olan?
Yanılmıyorum hayatımda bu adam bu adam.
Ne işi var yaylada köyde sevdası olan?
Eğer bunu bir öğreneyim,
Evlerinin başından gelip geçmeyeceğim. Yemin mi ettim sana da nasıl içmeyeceğim, nasıl içmeyeceğim? Oy, gavurun kızı yedin ha beni. Aynı kadırga gibi bu yıl yüküm çok ağır.
Bu yüküm çok ağır.
Dertlerim sıra sıra birbirine bağlarım. Çıkarım kadırgaya bağırıp da ağlarım, bağırıp da.
Bağırır da ağlarım, bağırır da.
Çıkarım kadırgaya bağırıp da ağlarım, bağırıp da.
Çekil çekil.
Sen bira mı içiyorsun Mahmut abi?
Ha. Ya ben viski içmiyorum.
Bir iyilik yapar mısın kız?
Rakı
Son isteğim bu senden.
Son isteğim bu senden.
Katayım. Yoksa rakı içeyim ben.
Olsun, iyi oldu ama indiğin ya.
Kız için rahat
Kız için rahat olsun.
İyi oldu indiğin ya.
olsun, geçmem geçtiğin yerden.
Geçmem geçtiğin yerden.
Şimdi de yazıyorum sana son satırımı.
Sana son satırımı.
Tanımam der geçersin, sormasın hatırımı, sormasın hatırımı.
Sormasın hatırımı sorma.
Tanımam der geçersin, sormasın hatırımı, sormasın hatırımı. Postacılar bir haber yolla bana. İki satırlık hatırım yok muydu kaybana?
Yok muydu kaybana?
İki satırlık hatırım yok muydu kaybana?
Boru gibi ses var ama.
Vur beni de öleyim, felek vuracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına. Yanımda ol ne olur, uzak duracağına.
Bu değil, bu değil.
Oy oy oy.
Bu ne bu ne?
Karara gel moruk.
Oy! Kurtuluş. Bu değil, bu değil. İlk, ilk değil.
Dünyaya güneş olsam, sadece sana dolsam.
Ha?
<clears throat> Derdine ilaç olsam senin umurunda mı? Derdine ilaç olsam senin umurunda mı? Olmuyor yar olmuyor, inan yerin dolmuyor, inan yerin dolmuyor. Hiç kimse senin gibi hallarımı sormuyor, hallarımı sormuyor.
Hangi rakıyı içsem diyor bak.
Öyle ne?
Hiç kimse senin gibi hallerimi
Hangi rakıyı içsem he?
Tekirdağ mı bu? Yok.
sormuyor, hallerimi sormuyor.
Normal.
Çalıp söyleyemedim, gülüp eğlenemedim. Çalıp söyleyemedim, gülüp eğlenemedim.
Burası iyi, burası.
Benimsin diyemedim, senin umurunda mı?
Senin umurunda mı?
Benimsin diyemedim, senin umurunda mı?
Burası iyi canım, burası iyi. Burası iyi.
Hayır bu
Ne diyeyim ben Bursa'da?
Olmuyor yar olmuyor, inan yerin dolmuyor, inan yerin dolmuyor.
Böyle bir yer yok.
Ne demek pırasa pırasa gel bakalım gel.
Hangi rakıyı içsem kafam güzel olmuyor, kafam güzel olmuyor.
Sizin Allah'ınızla bulanayım. Ne zaman geleceğini diye sordum sana. Agam az geç kalıyorsun ne diyeyim?
İstanbul'da geçiyorlar değil mi ya?
Bursa var şimdi.
Olmuyor kız olmuyor, bu iş böyle olmuyor, bu iş böyle olmuyor.
İstanbul'a geçti, Bursa'ya geçti. Ben burada ortam yaptım, normalde hep burada. Senin ağzını açıyorsun da oradan burada.
Alayı pert oldu. Şu anda pert oldu. Alayı pert oldu şu anda.
Sen köyde ben yaylada, kız ayrı durulmuyor, yar ayrı durulmuyor.
Kapattı.
Biliyor benim kuzenim olduğunu. Normalde buralı.
Ne zaman geleceksin diye ne kadar sordum sana.
Hepine diyor bak. Devam et.
Arkanı döndün gittin, bir şey demedin bana.
Ben mi geçeyim?
Ne?
Kesmişim arabayı, sevdaların birisi, yalan senden gerisi, sevdaların birisi de yalan senden gerisi. Beni bu hale koyan da alagavurlu birisi, beni bu ateşe atan bizim köyden birisi.
Hoş. Hoş.
Aramızda alacak oluyor var ha.
Dilden çalın mı bunu?
Onlar şu şeyi de bu şeyi ekmeği yemiyor. Ekmeği yemiyor. Sen vazgeç. Kısa yoldan geri dön. <laughs> Kısa yoldan geri dön sen. <laughs>
Birisi.
Hakkını helal etmiyor.
Haydi haydi gidelim de bizim vatana kadar, bizim vatana kadar. Haydi haydi gidelim bizim vatana kadar, bizim vatana kadar. Geleceğim peşine kız ölüp bitene kadar. Geleceğim peşine ölüp bitene kadar. Sevdaların yenisi, yalan senden gerisi. Sevdaların yenisi, yalan senden gerisi. Beni ateşe atan da Beşiktaşlı birisi. Yedi yarı ömrümü de alacağdan birisi.
Hep böyle yaptın. Sen hep böyle yap.
Ben gömlek giyemiyorum da gömleğin yakası dar, gömleğin yakası dar. Ben gömlek giyemiyorum, gömleğin yakası dar, gömleğin yakası dar. Senin bildiğin kadar kız benim unuttuğum var. Senin bildiğin kadar benim unuttuğum var.
Adam ya. Tabii.
Sevdaların yenisi, yalan senden gerisi. Sevdaların yenisi, yalan senden gerisi. Attı beni ateşe de bizim köyden birisi. Yarı canımı aldı da bizim köyden birisi.
Al onu al.
Aklımda yarım tur var ekmeği belki.
Bizim
Aklımda fark var bak.
Sütü çok içmemeli, çalarken dinlenmeli. Sütü çok içmemeli, çalarken dinlenmeli. Hala gül konuşuyor, yorgunum yorgun deli, yorgunum yorgun deli. Hala gül konuşuyor, yorgunum yorgun deli, yorgunum yorgun deli.
Hangi dünyada yaşıyorsun sor bakalım. Hangi dünyada yaşıyorsun?
sahip sonra geçti değil mi?
Kazanın üstünde gömleğin yakaları, kazanın üstünde gömleğin yakaları. Kalmadı o sevdamda eski fiyakaları, eski fiyakaları. Kalmadı o sevdamda eski fiyakaları, eski fiyakaları. Öyle işte öyle.
Az dinlenin, az dinlenin.